Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, fal yorumu yapacağız. Hadi niyetlerimizi alalım bakalım. Şöyle bir günlük fal yorumu yapalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Biraz zor açıldı, gördünüz değil mi? İki tane konu var. Şimdi diyor ki bir kapı var burada. Bir kapının önünde iki konu var. O iki konuyla ilgili açılacak olan bu kapı <clears throat> bir kapı açılacak önünüzde. İki mesele var. İki tane sorun. O iki sorunla ilgili açılacak bu kapı ve diyor ki bu kapının üzerinde bak iki tane kapı kolu çıkmış. Yani sen hangi kapıyı tercih edersen o kapı hiç merak etme senin için hayırlı olacak. Yani içinden çıkamadığın durumlar vardır, bir ikilemdesindir ama hangisini tercih edeyim ben diye düşünüyorsundur. Şimdi burada diyor ki zaten sen kadersel etkiler altındasın. Kadersel olduğu zaman ne oluyor? Sen hangisini seçersen o senin için hayırlı olan oluyor. Çünkü kader seni bir yere götürecek. Burada dikkat edersen kocaman kanatlarını açmış. Bak şöyle düşün. Gördün mü? Bak şöyle kocaman bir kuş. Hani bu kırlangıç mı? Öyle bir kuşlar var ya. Yok. Ne deniyor onlara? Bak ağzı şeysi falan şöyle sivri. Ebabil kuşu mu deniyor? Ne deniyor? Kırlangıç mı deniyor? Öyle bir kuş çıkmış. Kuş haber. Çok önemli bir haber geliyor. Ve diyor ki bu gelecek olan haber her neyse diyor. Burada yatmış beyaz bir kedi var. Hem sağlık hem e, yani sorunlu olan meselelerden şifalanmak, ardından önemli telefon görüşmeleri, o telefon görüşmelerinde gerçekten senin için güzel haberleri almak gibi bir sürecin içerisine giriyorsun. Hala dedikodu yoğunluğu var ama etrafın biraz daha temiz, aydınlık. Mesela bir yol var, yolun ortasında bir balık çıkmış, bir kısmet geliyor sana o yoldan. Yani bu senin çok zamandır beklediğin bir kısmet olabilir. Artık diyor ki yukarı kadar çıkmış, yani az kalmış ya. Belki de böyle bir aylık, bir buçuk aylık bir süreç olabilir kalan. Şimdi burada bir N harfi çıkmış. N harfi birinden bir haber alacaksın. <clears throat> Dikkat edersen bir çatal iğne, çatal iğnenin ortasında bir sonsuzluk işareti. Ne diyorduk hani parmağımızın şurasına bir sonsuzluk işareti ya çizeceğiz ya da buraya böyle sonsuz, ay ne kadar dandik oldu. Ya da sonsuzluk işaretli bir yüzük alacağız ki ne bu, bu bizim para kanallarımız açılacak. Şimdi ve ayın on dokuzu, biz şimdi ayın kaçındayız? Bir bakalım. Ayın on dokuzundan itibaren, evet bugünden itibaren şu elinize bak, ben T L yazıyorum. T L yazın, euro işareti koyun, dolar işareti koyun. Eylül ayı bitene kadar bunu silindikçe tekrarlayın. Silindikçe tekrarlayın. Para akışınız olsun, tamam mı?
Ve ufak tefek dedikodular böyle var ya, bir yola girmişsin. Yani böyle bir düzgün yolunda gitmemiş işlerin. Yani hep böyle inişli çıkışlı, hep böyle dolambaçlı yollardan. Yani bir şeyler olacaksa da ne oluyor biliyor musun? En zor şekilde oluyor. Yani o kadar zorluyorsun ki bu işin olması için. İşte sen de bundan sıkılmışsın. Diyorsun ki milletin işi ne güzel kolaylıkla oluyor da benimki niye bu kadar böyle zorluklu? Yani ben hani kulağımı şuradan değil de şuradan tutuyormuşum gibi yeter ya artık falan diyorsun ama azıcık daha sabret. Senin de işlerin yoluna girecek inşallah. Şimdi şurada kocaman bir baykuş çıkmış. Bak etrafını şöyle çizerek sana göstereyim. Şu onun alt tarafı. Şu onun bo- boynuzlu var ya, hani böyle boynuzları var. Bildin mi sen o şeyi, <laughs> baykuşu? Bak şurada iki tane boynuzları var, gözleri var böyle. Ee, hemen bu baykuşun karnında görüyor musun? Bak karnının olduğu yerde bir de şu, bir şurada biri var, bir şurada biri var. <clears throat> Şimdi diyor ki e, bazı olaylarla, durumlarla ilgili birçok gerçeği göreceksin diyor. Ve diyor ki bazı konularda gerçekten hani böyle ilahi sistem tarafından destekleniyorsun diyoruz ya. E sen de diyor bil, yani bugüne kadar merak ettiğin, öğrenmek için çabaladığın ama bir türlü öğrenemediğin. Yani bugünden itibaren ne olacak biliyor musun? Bir sende bir öğrenmek olaylığı. Her şeyin bir iç yüzünü görme. Yani bu tür şeyler gelişecek diyor. Ve zaten diyor böyle hani ne bileyim böyle gizli saklı kalmış meselelere, böyle spiritüel konulara, bu tür şeylere çok meraklanmış olabilirsin diyor. Ve bunlarla alakalı inanılmaz bilgi akışı olacak diyor. Neler neler öğreneceksin. <clears throat> Etrafındaki insanlara anlatacaksın ama anlatınca deli zannediyorlar. <laughs> Hiç tavsiye etmem. Beni deli zannediyorlardı bir ara. Bak şimdi şurada bir beş rakamı çıkmış. beş vakit içerisinde S harfli biriyle alakalı bazı önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Masa başında oturmuş iki kişi var, konuşuyorlar. Ne ile ilgili? Bir ev, yuva kurmakla ilgili konuşmaları var. Bu S harfli kişi birisiyle masa başında oturmuş. Sanki bunların üzerinde bir çatı oluşmaya başlamış. Demek ki bir evlilik yoluna girebilir. Ne zamandan itibaren biliyor musun? Bak. Ekim, Ekim ayından itibaren bir evlilik yoluna girmeye karar verebilir. Dikkat et, burada bir kitap açılmış. Kitabın üzerinden böyle gözlerini bak, saçlarını görüyor musun? Çim adam gibi. Bak <clears throat> şuraları tıraşlı galiba. Kafasının üstünde çim adam gibi böyle bak kitap önünde açılmış. Bak bu kitap açılması biraz hoş bir durum değil, tamam mı? Kitabın üzerinden böyle bakıyor bak. Kitap neye kitap açılır? Birisine bir şey yaptırmak istediğimiz zaman kitap açtırdım derler değil mi? Bak kitap açtırdım. Neye baktım? Yıldıznamesine baktım. Kitap açtırdım. Onun için okumalar yaptırdım. İnşallah bu yaptırdığın okumalar olumludur da, yani kim yaptırıyorsa acaba. <clears throat> Bilemiyorum yani. Buna bir dikkat et, tamam mı? Bir kimsenin verdiğini falan bir şeyleri yeme. Burada bir yıldız çıkmış. İnanılmaz güzel bir yıldız ve yıldızın üstünde iki yıldız daha var. İnanılmaz derecede yükselmeler, hayatında güzellikler olmaya başlıyor. Çok şanslı olacağın süreçlere gireceksin. Bak diyor ki bolluğun, bereketin artacak diyor. Yuva kuran bir kuş var. O kuşun üzerinde bir çam ağacı çıkmış. Yuvan, evin, hanen inanılmaz derecede köklenmeye başlıyor. Bak bu köklenmenin olabilmesi için burada anahtar var. Anahtar buradaki kadında. Ve senin diyor ki şimdi bak kadını görüyor musun? Aynı kadın bak. Şey gibi elinde yani tövbe estağfurullah Azrail gibi ya, baksana elinde orağı var. Buradaki yuvanın üstüne o orakla vuruyor, vuruyor, vuruyor. Ama bir türlü yıkamamış burayı, tamam mı? Bu ya kaynana ya görümce. Yani kadın tarafı yapmaz böyle bir şey. Kızlarının yuvasının kötü olmasını istemezler. Bak <clears throat> görüyorsun değil mi? Orağı var. Böyle üzerine şey giymiş. Ne denir ona? Böyle şal gibi bir şey atmış omuzlarına. Bu yuvaya vuruyor, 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 yıkmaya çalışıyor. Başarmış da. Az kalmış, pamuk ipliğine bağlı deriz ya, işte aynen öyle. Ve buradaki de ve bu bunun arkasında da belki bu bunun oğluysa o da onu hani onun e, ya işte evladı ya, o diyor ki işte yok benim annem öyle değil. Tam da senin annen öyle canım. Ama diyor ki öyle bir şey olacak ki diyor. Bak ne dedik Dem, e, demin de bir tane çektik ya falan. Orada dedim ki <laughs> şimdi siz onu sabah dinleyeceksiniz ya da öğlen dinleyeceksiniz. Şimdi orada dedim ki e, ilahi destek, ilahi yardım geliyor. Hak eden hak ettiğini sonunda bulacak. Bakar mısın? Bak burada bir kraliçe çıkmış, kafasında tacı var. Bak elinde bir şeyle o kadına böyle vuruyor. Yani ne olacak? Allah'ın tokadını yiyecek deriz ya, işte onun gibi bir şey. O yüzden sakın kötü konuşmalar yapmayın, kötü düşüncelerden kaçının. Gerçekten, çünkü tokadı yiyecekler, unutmayın. Ve sen gözlerinle göreceksin zaten. Burada diyor ki bak kuş yuvası, üzerinde çam ağacı, araya giren o kraliçe artık her neyse ya da senin koruyucu meleğindeyim. Artık aradaki kötüleri yok edecek, merak etme. Kocaman bir tavuk, tavuk çıkmış bak. Burada iki katlı bir ev, ya tek katlı ya iki katlı, böyle bahçesi falan var. İnanılmaz güzel. Ve orada bir tavuk çıkmış. Diyor ki çok güzel bir iş fırsatı. O iş fırsatının ardından çok güzel bir ev alma fırsatı. İnanılmaz yani, hayallerin gerçek olacak. Olmaz dediğin şeyler olmaya başlıyor. Dikkat eder misin? O evin altında bak şöyle etrafından çizerek gösteriyorum sana. Gördün mü? Elma ağacı.
Yasak elma. <laughs> Elma ağacı, elma ağacının üzerinde elmalar dolu. Yani bu da ne oluyor? Bu da kısmet. Bu da çok güzel kısmet. Çok güzel kısmetler yakalayacaksın. Her ne iş yapıyorsan. İnanılmaz derecede güzellikler olmaya başlayacak. Yani parlayacaksın. Şimdi burada yıldız çıkmış ya. Yıldızın yükseliyor. Kendini tanıtma fırsatları bulacaksın. Herkes seni tanıyacak. Herkes senin, ne diyeyim sana? Herkes seni tanıyacak. Herkes seninle birlikte olmak isteyecek. Kendini tanıtma fırsatları bulacaksın. Az bir dedikodular var ama <clears throat> çok önemseme dedikoduları. Demin de dediğim gibi sakın kendini koru. Kendini hep korumaya al. Hep anlatıyorum ya. <clears throat> Fermuar. Dışarı çıkarken fermuar çek. Sabah kalkında fermuarı çek. Çünkü enerji vampirleri her yerde ve e, inanın ki belki farkındasınız ya da değilsiniz. Ama ne oluyor? Enerjinizi çalıyorlar ve günün sonunda eve geldiğinde pilin bitmiş bir şekilde geliyor. Hepimiz aslında piliz, biliyor musunuz? Evet, şarj, şarj oluyoruz uyurken ve şarjımızı şa, e, pillerimizin pillerimizdeki gücü çekiyorlar. Şimdi <clears throat> burada bize ne görünüyor? Bakalım. Sanki bir baba ve evladın sarılması, bak kolu. Ya da bir anne ve evladının sarılması gibi. Demek ki sen evladına düşkün birisin. Kafanın üstünde onunla ilgili hayallerin var. Biraz uzakta olabilirsin bugün evladından. Kafanda soru işaretleri var. Yani ben bu kadar ona her şeyi yaptım. Hani vardır ya anneler, yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Evet, sen de tam olarak böyle birisin. Anneysen de babaysan da tam olarak böyle birisin. Ama şu anda birbirinizden uzaklaşmışsınız. Ne ile ilgili? Evin içerisinde olmuş olan bazı şeylerle ilgili. Şurada bir pencereden dışarı bakan biri var. Diyor ki yalnız bir yılan girmiş aranıza. O yılana bir dikkat edin, tamam mı? Bu yılanı beslemeyin. Ne yapmayın biliyor musunuz? Lafınızla sözünüzle besliyorsunuz. Belki sürekli irtibat halinde olabilirsiniz. Belki de hani diyorsun ki ya benim evladınla küssen eğer, benim onunla barışabilmem için bunu bununla birlik olmam lazım. O birlik falan olmaz, yılan o. Evet, şuradan hayatına bir güneş doğmaya başlıyor. Burada bir dört rakamı çıkmış. Dört vakit içerisinde, dört vakit yalnız dört gün falan olamaz. Ya da ayın dördü de olamaz. Dört ay sonra gibi bir süreç olabilir. Burada bir araya geleceksiniz diyor. Bir araya geleceksiniz, sorunları falan halledeceksiniz, merak etmeyin. Burada elinde kalemle yazılar yazan biri var. Bir yerlere imza atmak, anlaşmalar yapmak, sözleşmeler yapmak.
<clears throat> Gibi bir durum olabilir. Ya da sen böyle emekli olacaksındır. Emekliliğinle alakalı böyle bir yerlere imzalar atmak gibi bir durumun da olacak olabilir. Yani bir yerden gelecek, arkası gelecek olan, sürekli gelecek olan paradır bu da. Evet, daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Bazı hane içerisinde huzursuzlukların var. Ve bu huzursuzlukları yarattığından şüphelendiğin insanlar var. Bunlarla ilgili kararsızlıkların var. Ama diyor ki evet, sezgilerin çok güçlü senin ve sen aslında gerçekleri biliyorsun. Bildiğin gerçekler doğrultusunda ilerle. Gerçekleri göz ardı etme. Evet, bir yenilenme sürecinin içerisine giriyorsun. Burada planlı olmak, planlı hareket etmek önemli olacak senin için. Çok fazla çalışma var sana. Evet, gizli düşmanların var. Gizli düşmanlarına dikkat et. İletişim konularıyla ilgili, yani birazcık iletişimde zorlanmalar varsa, iletişim problemleri yaşıyorsan bugünden itibaren çözüm yolları geliyor. Ama yanlış konuşmalar yapmaktan kaçınmak zorundasın. Evet, hayatında bir şeyler bitecek ama sen güçleneceksin diyor. Yalnız duygularınla değil, mantığınla da hareket etmeyi unutma. Duygusal gelgitlerin var çünkü. Sosyal çevrendeki, şimdi sosyal çevre diyor. Sosyal çevren biraz kafanı karıştırıyor olabilir. Onlara karşı da dikkatli ol. Şimdi burada diyor ki ilişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye gelmeye başlıyorsun. Sosyal çevrede kafanı karıştıran, hayatı sana zorlaştıran, yani iyi gününde yanında olan ama ki biraz başın sıkıştığı zaman e, oradan sıvışan insanları da hayatına, yani sadece kendi kendileri ihtiyaç duyduğu zaman seni arıyorlarsa bunları göndereceksin hayatından. İlahi sistem seni koruma altına alıyor. Sabret ve diyor ki sana, sen diyor yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Hayatını kolaylaştıracak güzel başlangıçlar olacak bunlar. Rabbine güven, kendine güven. Sonuçta ne dedik? Allah var, gam yok, değil mi? Evet canlar, kendinize iyi bakın. Bak kız, Allah istemeseydi şunu bana gönderir miydi? Demek ki onun, bak ben nerede oturuyorum, onu nerede buluyorlar? <clears throat> Böyle düşün. Demek ki onu bana, beni ona gönderdi ki biz birbirimize iyi geleceğiz, değil mi? O bana iyi gelecek, ben de ona iyi geleceğim. Bak gördün mü nasıl suratını kapatıyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah istemezse hiçbir şey olmaz, unutmayın. Eğer bir şeyler yaşıyorsak ve Allah da buna izin veriyorsa demek ki oradan bizim almamız gereken bazı dersler var. Sen ne yapacaksın kul olarak? O alman gereken dersleri alacaksın. Nerelerde yanlış yapsın? Ya bak, bir insan bana benim istemediğim hareketleri yapıyorsa demek ki buna ben izin vermişimdir. Bir şekilde bir yerde izin vermişimdir. Bir yerde ne olmuştur? Ne bileyim, bir gün tutmuştur, ekmek sepetini fırlatmıştır. Orada çok tepki göstermemişimdir. Üzül, üzülmüşümdür, ağlamışımdır. O da demiştir ki ha, Sadece ağlıyor. Demek ki ben bunun daha fazla üstüne gidebilirim. Ama ben orada şöyle davransaydım. Ben orada kalksaydım, o sepeti alıp onun kafasına geçirseydim. Ondan sonra eşyalarımı da toplayıp o evden gitseydim. Ne olurdu? Bak, vuruyorum, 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 bir şey olmuyor değil mi? Bana vuruyor, vuruyor, bir şey olmuyor. Bir kere onu kestiğim zaman bir de aynısını bana yapamazdı. Demek ki burada da aslında suç yine bende. Canlılar çünkü bana o şekilde davranmasına izin vermişimdir. Şimdi bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum canlar. Kız bir de bizim şu kanal niye gelişmiyor acaba? Ben onu anlamıyorum yani. Aa, niye öyle? Hiç ilerlemiyor, farkında mısınız? Benden sonra başlayanlar bile almış başını yürümüş. Benimki hala kaldı yani. Niye böyle oluyor? Acaba böyle sağlam ve emin adımlarla mı gidiyor? Ben de onu anlamadım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.